Güzel Aşklar programının bugünkü konuğu, ben Deniz Esma Sultan. Benim hatırladığım kadarıyla, sen bu kadar da inek değildin ya. Hımm! Gülen Hayatının en büyük tüyosunu aldım. Yemek, alist, vampir seviyormuş. Gel vazgeç bu sevdadan. Biraz bizi düşün. Mert, ben karar verdim. Daha ilk günden kudurdu Güney Bey. Eğer bu ev benimse, benim dediğimi eşek gibi yapacaksın. Yoksa işte kapı. Kolay gelsin son kez. Ya sağ ol damat. Damat mı? Mahallenin damadı. Mahallenin delisi gibi bir şey mi? Vay! Benimle alay etmeyin Güzel Beyciğim. Doğu -batı sentezi oldum. Bu zamana kadar hep istediğimiz ama hiçbir zaman yapamadığımız bir şey. <laughs> Pis Yedili çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.